Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz anne?
Ne yaptığınızı ben bilmiyorum. <laughs> Kuzenler bir oyun oynayacak.
Acılı var.
Neydi bunun adı? Alya?
Cip sakın bom bom bom.
Bonbon yapıyoruz.
Bom Bom Challenge değil mi?
3 bom yapıyoruz.
Evet.
Evet, 3 bom yapıyoruz.
Öyleydi.
Burada part kaç söyleyeyim?
Hadi ben... Ha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 part çekiyoruz.
Evet. Yok 8. fark bu. Benim TikTok'ta havuç var diye havuç.
Yok, 7 part.
Neyse.
Karar verdiniz mi?
Evet.
E hadi başlayın o zaman. <laughs>
Kaybeden biber yiyecek. Bir de bunu dökeceğiz.
Buradaki gördüğüm.
Bunun ismi neydi?
Burada.
Pul biber.
Bakın arkadaşlar, acı biber ve ne var? Pul biber.
Pul biber.
Şimdi dökelim o zaman bunu.
Yapın bakalım.
Bu kadar dökeceğim.
Çünkü ben bilmiyorum ne yapacaklarını. Oo, kaybeden onu mu yiyecek?
Evet.
Yok artık.
Yemin ederim ağzından çıkarsa çıkarım oyundan.
<laughs> Ay bence olmasın o yani. Arkadaşlar bu olsun mu sizce? Çok fazla olmadı mı şu?
Arkadaşlar.
Çok acı bence. Bilmiyorum. Haydi bakalım o zaman başlayın.
Olsa ketçap bile sıkardım. Bu kadar. Ben arkamı döneceğim.
Başlayın bakalım.
Hira benden 3 tane bonbon seçecek.
Tamam.
Bom bom bom.
Ama benden dedi. Sen oradan mı seçecekti?
Evet benden, ben de ondan seçeceğim. 3 tane.
Evet, sen oradan seçeceksin.
Unutma.
Ha, bak oradan.
Bom bom bom.
Tamam.
Dur.
Sıra sende Aliya. Dön arkana Hira.
Bom bom bom. Tamam.
Tamam. Başlıyor muyuz?
Evet.
Haydi bakalım başlayalım.
Ben kimkinden yiyorum?
Benden iyi yok.
Abuşundan. Ben abuşundan yiyorum. Sen bom yaptın ya.
Hayır sen kendinden yiyeceksin.
Sen de benden yiyorsun.
Ben senden seçtim çünkü. Ben kendimden yiyeceğim, sen kendinden yiyeceksin.
<laughs> Arkadaşlar bir türlü karar veremedik. <laughs>
Hayır abuş.
Hira sen benden seçmedin mi? Ben buradan yiyeceğim. Ben senin bomunu yersem benim bir hakkım gidecek. Ben senden seçmedim mi? Sen de buradan.
Şimdi bu oyunu üçüncü kez mi oynuyorsunuz siz? Gerçi bayağı oynadınız değil mi? 3 değil, 3-5 oynadınız bayağı.
Evet. 8 falan oynadık.
Yani niye öyle şaşırdınız siz anlamadım ben. Hadi bakalım. Oynayın bakalım, devam edin.
Sen yiyeceksin Hiroshi.
Evet, hadi bakalım.
<laughs>
Kim başlıyor?
Hiroş.
Hira başladı. Evet.
Güvenli.
Güvenli. Heh, bu güvenli oluyor değil mi yemediği zaman?
Evet.
Evet, Aliya sıra sende.
Bu. Bu Hiroş. Güvenli mi?
Hı hı.
Ha.
Hadi bakalım.
Aa.
Güvenli miydi? Heh. Evet.
Bom. Ye.
Bom mu oldu?
Ye bom.
Bom mu oldu? Evet, bom olmuş.
Oo.
Hadi bakalım arkadaşlar.
İkinci bom. Bende son iki bom kaldı. Onları yersen bunları yiyeceğim. Ben seçiyorum değil mi? Bu. Güvenli mi?
Güvenli.
Evet kızlar. Devam ediyor muyuz?
Evet. Bom ye onu. Aldım.
Aa, bu iki bom mu oldu?
Son bir tane kaldı. Bunu yiyecek valla.
Bir tane. Eyvah. Hadi bakalım.
Benim daha bomum yok valla maşallah.
Yok mu senin?
Bum!
Heh, tamam.
Bom. Bir tane mi oldu Alya senin de? Hira çok dikkat etmen lazım.
Burada bir tane var. Burada iki tane bom var.
Yoksa çok acı bir biber yiyeceksin. Evet Alya, sıra sende. Hadi bakalım.
Bak.
Kim kaybedecek de onu yiyecek gerçekten merak ediyorum.
Güvenli. Güvenli adı.
Güvenli.
Bom ye.
Oo, bom gittin.
Ye. Al ye.
Hira <laughs> eyvah.
Ağzına gelsin, bitireceksin şimdi hepsini.
Eyvah Hira, nasıl yiyeceksin? Ha?
Ye şimdi hepsini.
Nasıl yiyeceksin?
Bakın.
Yemin ederim yiyecek.
Bekle.
Yemezse terk edeceğim burayı. Bak izle.
Eyvah eyvah. Hira.
Balkondan aşağı atlarım yemin ederim.
Bol acılı. <laughs>
Yer.
Onu bırak bence, diğerini ye bakalım. Nasıl yiyeceksin hadi. Kaybettin. Ay, gerçekten yiyecek. Ha, aç suyunu da aç.
Üstüne cips koy öyle ye bence.
Ama <laughs> emin misin? Yemezse ne oluyor? Bence yemezse kaybetsin. Oyunu tamamen kaybetsin. Öyle mi olsun? Bilemedim ben de. O çok çok acı, o yenmez. <laughs> Nasıl olacak şimdi?
Arkadaşlar bu arada.
Evet.
Ben şu küçüklerden birini seçti sanıyorum.
Yok, onu seçmişti. Evet, ben de hatırlıyorum.
Yer. Hadi ağzına at ne olur bir at. Yemin ederim bir atar mısın? At bir.
Hadi bir küçücük ısır, küçücük ısırsa da oluyor bence, değil mi? Az böyle küçük ısırsa da oluyor.
Ver onu, ben onun yerine yiyeceğim. Ver.
Sen mi yiyeceksin? <laughs> Helal olsun.
Al. Al.
Evet, Alya yedi. Alya yedi. Yedin mi bakayım? Bakayım. <laughs> Bir oyunun daha sonuna geldik herhalde. Bak sen de yiyemedin. <laughs>
Evet arkadaşlar, cips berbat oldu. Öpüyorum sizi.
Berbat oldu gerçekten.
Bay bay.
<laughs>
Abone olmayı, çintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Alya, bay bay yapar mısın?
Bay bay.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Ver.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.